Bazı futbolcular şampiyonluklarla hatırlanır. Bazıları ise bir formayla özdeşleşir. Steven Gerrard. O, kupalardan çok karakterin adı oldu ve Liverpool onunla başka bir anlam kazandı.
Steven Gerrard, Liverpool'un kalbinden doğdu. Akademiye 9 yaşında adım attı. Ama o daha çocukken bile bir kaptan gibi davranıyordu. 2000'lerin başında takım zorlu dönemlerden geçerken genç Gerrard sahada sanki tribünlerin yükünü taşıyordu. O bir kaptan değildi. O Liverpool'un kendisiydi. 2005'te Chelsea, Gerrard'a dudak uçuklatan bir teklif sundu. Daha büyük paralar, daha fazla başarı, daha çok kupa. Ama o reddetti. Çünkü o kupalardan çok kimliği seçti. Formasını değiştirmedi, kulübünü terk etmedi. Bazen bir futbolcu bir transferle kariyer kazanır. Gerrard bir duruşla efsane oldu. Belki de kader sadakati ödüllendirmek istedi. 2005 yılında Liverpool Şampiyonlar Ligi finalinde Milan'a karşı 3-0 gerideydi. Ama ikinci yarı başladı ve Gerrard önce kafayı vurdu, sonra takımı ayağa kaldırdı, sonra tarihe geçti. İstanbul'da sadece bir maç kazanılmadı. Bir adamın kulübüne olan bağlılığı kutsandı. 2014'te Premier Lig şampiyonluğu tam avuçlarındayken Gerrard kaydı ve o an bir dönemin kırılma noktası oldu. Liverpool şampiyon olamadı ve Gerrard bir daha o fırsatı yakalayamadı. O gün düşen sadece Gerrard değildi. Bir neslin şampiyonluk umudu da onunla birlikte yere serildi. Gerrard, Premier Ligi asla kazanamadı. Ama Anfield'dan ayrıldığında kimse onun ne kadar kupa kazandığını sormadı. Çünkü herkes onun kim olduğunu zaten biliyordu. O bir efsane değildi çünkü çok şey kazandı. O bir efsaneydi çünkü hiç vazgeçmedi. Steven Gerrard bir forma için yaşadı ve o formayla efsane oldu. Bugün hala Anfield'da onun adıyla tezahürat yapılmasının nedeni bu. Çünkü bazı oyuncular kulüplerin tarihinde yer alır. Bazıları ise kulübün ta kendisidir.